1922'de 15 yaşında bir çocuk, Tokyo, Japonya'daki küçük bir oto tamirhanesinde çırak olarak işe başlar. Çocuğun bu iş için uygun olmadığına karar veren dükkan sahibi, ona atölyeyi temizleme ve kendi çocuğuna bakma görevini verir. O zamanlar kimsenin önemsemediği ve aldırmadığı bu çocuğun sonunda kim olacağına dair hiçbir fikirleri yoktu. Birkaç on yıl sonra o çocuk Soichiro Honda artık dünyanın en büyük araba markalarıyla rekabet eden ve aynı zamanda dünyanın en büyük motosiklet üreticisinin de sahibi olacaktı. Bu, fakir bir Japon çocuğun çocuk bakıcılığından milyar dolarlık Honda markasını kurmaya kadar uzanan hikayesidir. Hikaye 1906'da Fuji Dağı'nın eteklerinde Tenryu Shizuoka adında küçük, yoksullukla boğuşan bir köyde başlar. Burada Gihei Honda ve karısı ilk oğulları Soichiro Honda'yı dünyaya getirdiler. Soichiro'nun babası köyde bir demirciydi ve yan işi olarak bisiklet tamiri yapıyordu, annesi ise usta bir dokumacıydı. Zor ekonomik koşullarda büyüyen Soichiro, sağlık sorunları nedeniyle 5 kardeşini kaybetti. Soichiro 8 yaşındayken mahallede normal rutinini sürdürürken dikkatini çeken garip bir gümbürtü duydu. Sesi takip etti ve dört tekerlek üzerinde yuvarlanan büyük, garip bir makineyle karşılaştı. Bu makine bir Ford Model T'ydi ve Soichiro gördüğü şey karşısında büyülenmişti. Gördüğüm ilk arabaydı. Çok heyecanlıydı. Kendi gücüyle nasıl hareket ettiğini anlayamıyordum ve yanımdan geçtikten sonra nedenini düşünmeden kendimi yolda elimden geldiğince hızlı koşarak onu takip ederken buldum. Bu deneyim hayatında iz bıraktı ve makinelerle ilişkisini sonsuza kadar değiştirdi. Çiftlik makinelerinin bıçaklarını bilemeyi ve bisiklet tamiri yapmayı öğrendi. Her türlü motor ve makineden büyüleniyordu ama Soichiro okula gitme fikrini sevmiyordu. Düzgün bir eğitim peşinde koşmak yerine çocukluğunun çoğunu babasının bisiklet tamiri işinde çalışarak geçirdi. Okula karşı ilgisizliği notlarını o kadar kötü etkiledi ki ailesinin mührünü taklit ederek karne raporlarının sahtesini yapmak zorunda kaldı. Böylece babası kağıdı imzalamak zorunda kalmayacak ve notlarını görmeyecekti. Sonunda yakalandı ve babası onu bütün gün dizlerinin üstünde diz çöktürerek cezalandırdı. 1922'de Soichiro, Art Shokai adında Tokyo merkezli bir otomobil servis şirketi için iş ilanına rastladı. Şirketin şehrin en popüler motor araba hizmetlerinden biri olması nedeniyle yeni işçilere ihtiyaçları olabileceğini düşündü. Art Shokai'ye iş hakkında mektup yazdı ve neyse ki olumlu bir cevap aldı. 15 yaşında okulu bıraktı, evden ayrıldı ve hayallerinin peşinde Tokyo'ya gitti. Soichiro Tokyo'ya vardığında şehir hayatının geldiği köye kıyasla ne kadar hızlı ve farklı olduğunu görerek çok şaşırdı. Varışında dükkan sahibi Yuzo Sakakibara ona çocuğuna bakma görevini verdi. Soichiro önümüzdeki birkaç ay boyunca para kazanmadığını ve kendisine verilen tek işin sırtında sarılı bir bebeği taşımak olduğunu anlayınca hayal kırıklığına uğradı.
Onu Tokyo'da tutan tek şey başarısız olarak eve dönmenin utancıydı. Zamanla patronu otomobil işinin yüksek talebine ayak uyduramadı ve sonunda Soichiro'yu yardım etmesi için işe aldı. Soichiro önemsiz işlerle başlamasına rağmen yavaş yavaş tırmandı ve şirkette güvenilir bir tamirci haline geldi. Yeteneği ve adanmışlığı sonunda sahibinin dikkatini çekti ve küçük Soichiro'yu kanadının altına almaya, ona sadece mekanik tamiri değil, şirketin finans tarafını da öğretmeye karar verdi. Sakakibara'nın tamir işi hem otomobilleri hem de bisikletleri kapsıyordu. Ancak arabalar o zamanlar bugün olduğu kadar popüler değildi. Otomobiller sadece üst sınıfın karşılayabileceği bir lüks olmanın yanı sıra o zamanki otomobillerin çoğu yabancı yapımıydı. İşi sayesinde Soichiro Lincoln, Mercedes Daimler ve hatta atölyeye getirilen çeşitli motosikletler dahil olmak üzere geniş yelpazede otomobillerle hızla tanıştı. Soichiro bu şirket aracılığıyla motospor dünyasıyla da tanıştı. Bu dönemde motorsporları Avrupa, Amerika ve hatta Japonya'da hızla popülerlik kazanıyordu. 1923'te Sakakibara, Soichiro dahil işçilerinin yardımıyla yarış arabaları inşa etmeye başladı. İlk modelleri ikinci el Daimler motoru kullanılarak inşa edilen Art Daimler'di. İkinci modelleri Curtiss ise Amerikan Curtiss çift kanatlı uçağından alınan başka bir ikinci el motor kullanılarak başka bir Amerikan arabası olan Mitchell'in şasisi üzerine yapıldı. Bu araba 1924'te 5. Japon motorlu araç şampiyonasında yarışacak ve çarpıcı bir şekilde birinci olacaktı. Soichiro da yardımcı pilot olarak görev aldı. Aldığı birincilik 17 yaşındaki bir çocuk için özel bir deneyimdi ve o andan itibaren motor sporları onun tutkusu haline geldi. 1926'da Soichiro askere çağrıldı ama renk körü olduğu ortaya çıktı ve tıbbi muayeneleri geçemedi. Böylece ordudan muaf tutuldu ve Art Shokai'de çalışmaya devam edebildi. 1928'e gelindiğinde Yuzo Sakakibara işini genişletmek istedi ve Hamamatsu'da Art Shokai'nin bir şubesini açmaya karar verdi ve 21 yaşında Soichiro'yu yeni şubeyi yönetmek üzere görevlendirdi. Ancak Soichiro'nun tamir dükkanı ilk yıl pek çalışmadı. Çünkü insanlar arabalarını bu kadar genç birine emanet etmek istemiyordu. Yine de genç adam yıllar boyunca edindiği tüm bilgi ve beceriyi kullandı ve zamanla işini büyütmeyi başardı. 1930'lara gelindiğinde yeni dükkanı 30 kişilik personele sahip bir işletmeye dönüştü. Soichiro, mükemmel bir tamirci olarak bilinmesine rağmen aynı zamanda olağanüstü bir yarış sürücüsüydü ve bu onu akranlarından ayıran başka bir beceriydi. Dükkanında Hamamatsu yarış arabasını inşa etmişti ve bununla saatte 120 km hıza çıkarak yeni bir hız rekoru kırmayı başardı. Bu rekor Japonya'da 20 yıl kırılamadı. Ancak o zamanki yarışlar bugünkünden çok daha tehlikeliydi. Haziran 1936'da Honda, Tokyo banliyölerinde Hamamatsu ile yarışırken ciddi bir kazaya karıştı ve neredeyse ölüyordu.
Soichiro'nun sol kolu kırıldı, omzu çıktı ve yüzünden ağır yaralandı. Hastanede birkaç ay geçirmesine rağmen Soichiro sadece 4 ay sonra yarış pistlerine geri döndü. Ancak ailesi yarışlara dönmesinden memnun değildi. Karısı ve babasıyla birkaç tartışmanın ardından Soichiro bir daha asla yarış yapmadı. 1936'ya gelindiğinde Honda tamir işinden yorulmuş ve bıkmıştı. Daha fazlasını yapmak istiyordu. Araba parçaları üretmeye geçmeyi planlıyordu. Art Shokai Hamamatsu şubesini bu amaçla ayrı bir şirkete dönüştürmeyi önerdi. Ama şirketin hissedarları ona katılmadı. Yatırımcılar mevcut siparişlerin ve tamir dükkanından gelen iş yükünün yeterli kar getirdiğini ve gereksiz olduğuna inandıkları bir girişim için kumar oynamak istemediler. Böylece Soichiro piston halkaları üretmek için kendi şirketini açmaya karar verdi ve Tokai Seiki Heavy Industry'yi kurdu. Yakın arkadaşlarından Shichiro Kato'yu da şirketinin başkanı yaptı. Soichiro ve Kato yeni girişimlerinde yorulmadan çalıştılar ve birlikte Art Piston Ring Research Center'ı kurdular. Soichiro günlerini tamir atölyesinde geçiriyor ve gecelerini piston geliştirmeye ayırıyordu. Uzun süre herhangi bir atılım yapamadılar ve sonraki birkaç yıl boyunca Soichiro çok çalıştı. Vücudunun ve zihninin yaşadığı tüm stres onu tamamen farklı bir insan gibi gösteriyordu. Bir dizi başarısızlıktan sonra Soichiro metalurji bilgisini geliştirmek için Hamamatsu Endüstri Enstitüsü'ne yarı zamanlı öğrenci olarak kaydolmaya karar verdi. Soichiro ancak 1939'da nihayet başarılı, çalışır bir piston yapabildi. Tasarımından emin olarak Art Shokai'deki işinden ayrıldı, şubeyi eğittiği bazı kişilere devretti ve yeni şirketinde tam zamanlı çalışmaya başladı. Honda gece gündüz piston üretmeye başladı ama yaratımları hala kusurlu ve olması gereken kaliteden çok uzaktı. Toyota şirket için piston yapması için Soichiro ile iletişime geçti ve sunduğu 50 pistondan sadece 3'ü Toyota'nın standardını geçti. Soichiro için bu büyük bir yenilgiydi ama pes etmedi. Önümüzdeki birkaç yıl boyunca piston halkası üretimi bilgisini geliştirmek için Japonya'yı dolaşarak çelik üretimi şirketlerini ve üniversiteleri ziyaret etti. Bilgi ve deneyimine güven kazandıktan sonra Soichiro tekrar denedi. Sonuç inanılmazdı. Yeni pistonları sadece kalite kontrolünü geçmekle kalmadı. Aynı zamanda ülkenin her yerinden siparişler gelmeye başladı. O kadar çok ki şirket siparişlere yetişmek için yaklaşık 2 kişi istihdam etmek zorunda kaldı. Soichiro ve şirketi için işler harika görünmeye başlamıştı. Ta ki Japonya 1941'de Pasifik Savaşı'na katılana kadar. Soichiro'nun şirketi Mühimmat Bakanlığı'nın doğrudan komutası ve kontrolü altına alındı. Ertesi yıl Toyota şirketin %45'ini devraldı ve Soichiro başkanlıktan kıdemli genel müdür pozisyonuna düşürüldü.
Birçok erkek çalışan askeri hizmete çağrıldığı için istifa etmeye başladıkça işler daha da kötüleşti ve şirket zorlanmaya başladı. Soichiro şirketini ayakta tutmak için elinden geleni yaptı ama henüz gelecek olanlara hazır değildi. 1944'te Japonya'da hava saldırısı sirenleri yoğunlaştı ve ülkenin yenilgiye doğru gittiği çok açık hale geldi. Hamamatsu büyük tehlikedeydi ve Soichiro'nun şirketi doğrudan bombalanarak yok edildi. Şirket Ocak 1945'te Nankai depreminin bölgeyi sarsması ve Iwata tesisinin çökmesiyle ikinci bir talihsizlik daha yaşadı. Japonya sonunda Ağustos 1945'te teslim oldu ama o zamana kadar Soichiro neredeyse her şeyini kaybetmişti. Savaştan sonra Soichiro şirketinden geriye kalanları 450 yen karşılığında Toyota'ya satmaya karar verdi. Japonya, savaştan bir yıl sonra ülke vatandaşlarının yaşamını tehdit eden ekonomik bir çöküş yaşadı. Yiyecek, giyecek ve barınak kıtlığı vardı ve kaynaklar karneye bağlandı. Bir gün Soichiro, savaş sırasında telsizi güçlendirmek için kullanılan Japon İmparatorluk Ordusu'na ait bir jeneratör motoruyla karşılaştı. Motorla büyülendi ve nasıl çalıştığını anladıktan sonra aklına parlak bir fikir geldi. Bu motoru bir bisiklete bağlarsam ne olur? Bu yeni bir buluş değildi. Bisiklete motor takma uygulaması Avrupa'da yaygındı ve bunlardan birkaçı Japonya'ya bile gelmişti. Ama Soichiro ülkenin ucuz ulaşıma çok ihtiyacı olduğunu biliyordu. 1946'da Soichiro eski deposunu kullanarak motosiklet yapmanın bir yolunu bulma amacıyla Honda Technical Research Institute'u kurdu. Orada 12 kişilik personeliyle birlikte fikrini hayata geçirdi ve bulduğu bazı motorları diğer yedek parçalarla birlikte kullanarak başarılı bir şekilde motosiklet yapmayı başardı. Bu yeni motosikletler anında hit oldu ve ülkenin farklı yerlerinden siparişler gelmeye başladı. Çok geçmeden Soichiro kullanılmış ikinci el motorları tüketti, bu yüzden kendininkini tasarlayıp geliştirmeye karar verdi. 1947'de Taipei adını verdiği motorunu bitirdi ve ilk kez Honda adı bir motosiklette yer aldı. Soichiro 1948'de Honda Motor Company'yi motosiklet yapma hedefiyle kurdu. Tek sorun Soichiro'nun üretimini genişletmek için daha fazla paraya ihtiyacı olmasıydı. Japonya'daki 18.000 bisiklet dükkanı sahibine açık mektup yazarak Japonya'yı tekrar hareket ettirmenin çözümünü düşündüğünü söyledi. Yazdığı 18.000 dükkanın 3.000'i olumlu yanıt verdi ve ona ilk sevkiyatlarını yapmaya başlaması için ihtiyaç duyduğu parayı sağladılar. Bir yıl sonra şirket ilk tam motosikletini üretti. Model D. Model D Honda için büyük bir başarı olmasına rağmen çok büyük ve ağırdı. Bu nedenle sadece birkaç kişi motosikleti satın aldı. Soichiro bundan memnun değildi, bu yüzden motosikleti parçaladı ve daha küçük ve hafif başka bir bisiklet yapmak için uzun saatler çalıştı. 3 yıllık deneme yanılmadan sonra başka bir motosiklet yapmayı başardı ve ona Super Cub adını verdi. Super Cub anında hit oldu ve o kadar başarılı oldu ki imparatorun ödülünü kazandı. Honda ayrıca ihtiyaç duyduğu sermayenin yanı sıra finansal ve pazarlama stratejileri sağlayan yatırımcı Takeo Fujisawa ile birlikte çalışmaya başladı. Bu ortaklık Honda Motor Company'nin üzerine inşa edildiği temel haline geldi. Super Cub 1958'de Amerika Birleşik Devletleri'ne sadece 295 dolarlık etiket fiyatıyla ulaştı.
Bu diğer Amerikan motosikletlerinin maliyetinin 1/4 kadardı. Şirketin pazarlama ve mühendislik becerileri sayesinde kısa sürede hem Triumph hem de Harley Davidson'ı kendi ana pazarlarında geride bıraktı. Ama o zamana kadar Soichiro motosiklet markasını yarış dünyasına da sokmuştu. O zamanki yarışlar bir spordan fazlasıydı. Bu üretici şirketlerin arabalarını ve motosikletlerini dünyanın geri kalanına sergilemek için en büyük platformdu. Honda motosikletleri 1954'teki ilk uluslararası yarışında çok kötü bir performans göstererek puan bile alamadı. 2 yıl sonra ise Honda Isle of Man TT'ye tekrar katıldı ve yarış pistindeki başarısı Honda adını manşetlere taşıdı. 1960'lara gelindiğinde Honda dünyanın en büyük motosiklet şirketi haline gelmişti. 1949'da Honda Dream'in piyasaya sürülmesinden sonra 1968'e kadar toplam 10 milyon motosiklet üretmişlerdi. Ancak en büyük motosiklet şirketi olmak Soichiro için yeterli değildi. 8 yaşından beri kovaladığı başka bir büyük hayali vardı, otomobil endüstrisine girmek. Soichiro otomobil pazarına gireceğini açıkladığında birçok insan bunun şirket için çok riskli olduğunu ve motosiklet yapmayla yetinmesinin daha iyi olacağını söyledi. Bu dönemde Japonya'da Nissan, Toyota ve otomobil pazarının zorlu dünyasında rekabet eden birkaç başka şirket vardı. Japon yetkililer Soichiro'yu ülkenin başka bir araba üreticisine ihtiyacı olmadığına ikna etmeye çalıştı ama Soichiro onları dinlemedi. Honda ilk otomobilini 1963'te 360 mini kamyonun piyasaya sürülmesiyle tanıttı. Küçük ama güvenilir bir pick-up kamyondu. Ne yazık ki mini kamyon hiçbir zaman çok ilgi kazanamadı. Kısa süre sonra şirketin ilk spor arabası S500 üretildi. Bu S500 saatte 80 mil hıza çıkabilen 4 vitesli iki kapılı bir roadster'dı. Daha küçük bir arabaydı ama pürüzsüz ve sürüşü kolaydı. Ama ne yazık ki bu modelden sadece yaklaşık 1300 araba yapıldı. Ve bu onu şimdiye kadar yapılmış en nadir Honda arabalarından biri haline getirdi. Soichiro tıpkı motosikletleriyle yaptığı gibi Honda arabalarını da yarış dünyasına soktu. Honda RA271 Formula 1 açılışını 1964 Belçika Grand Prix'sinde yaptı. Honda'nın yeni halefi RA272 ile 1965 Meksika Grand Prix'sinde birinci olması sadece bir yıl aldı. Ama yarış pistindeki erken başarısına rağmen Honda araba pazarında rakiplerini yenmekten uzaktı. Bu yüzden yarışlara ara verdiler ve dikkatlerini otomobil pazarındaki en başarılı arabalardan birini yapmaya çevirdiler. Honda Civic. Honda yeni modelini 1972'de tanıttı ve takip eden yıllarda dünyanın en popüler arabalarından biri haline geldi. Özellikle Avrupa ve Amerika pazarlarındaki başarısının nedenlerinden biri 1970'lerin petrol kriziydi. Bu dönemde yakıt kıtlığı tüm dünyaya yayıldı ve bununla mücadele etmek için insanlar az yakıt tüketen arabalara yönelmeye başladı. Honda Civic de rakiplerinin aksine küçük ve çok az yakıt tüketen bir arabaydı. Ve işte böylece Honda otomobil pazarında hızla popüler hale gelmeye başladı.
Amerikalılar Civic'i zorunluluktan satın almış olsalar da oyunu gerçekten değiştiren Honda Accord oldu. Başlangıçta Honda Accord Compact Hatchback olarak çıktı ama daha sonra sedan versiyonu da çıktı. Bu yeni model Civic'le aynı şekilde az yakıt tüketen bir arabaydı. Ama daha büyük ve daha geniş iç mekan sayesinde Honda Accord daha sonra otomotiv tarihinin en çok satan sedanlarından biri haline geldi. 80'lerin başında Honda Motor Company Japonya'daki en büyük üçüncü araba üreticisiydi ve 90'ların sonunda dünyanın en büyük üçüncü araba şirketi oldu. Soichiro Honda 1973'te şirketten emekli oldu ve daha sonra 5 Ağustos 1991'de vefat etti. Hayatıyla ilgili söylediği bu cümle oldukça önemlidir. İşime geri baktığımda hiçbir şey yapmadığımı, sadece hatalar, gaflar ve ciddi ihmallerden başka bir şey yapmadığımı hissediyorum ama başarılarımla gurur duyuyorum. Birbiri ardına hata yapsam da hatalarım ve başarısızlıklarım asla aynı nedenlerle olmadı. İşte bu fakir bir demircinin oğlunun hikayesi. Bu ilham verici hikayeye ihtiyacı olduğunu düşündüklerine gönder ki onlar da ilham alsınlar. Daha fazla böyle hikayelerin gelmesini istiyorsan beğenmeyi ve abone olmayı unutma.